Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeniniz Talha Ünlü. Beşi bir yerde serimizin kümeler konusuyla devam ediyoruz. Kümelerden 5 tane soru çözeceğiz şimdi. Ama bu sorular öyle basit sorular değil arkadaşlar. Bir tık sınava yakın tarzda olan sorulardan oluşuyor. Haydi birinci soru. Her biri boş kümeden farklı n tane küme için aşağıdakiler bilinmektedir. Her bir kümenin eleman sayısı birbirinden farklıdır. N tane küme var. Hepsinin eleman sayısı birbirinden farklı. Eleman sayısı en çok olan kümenin 18 tane, eleman sayısı en az olan kümenin 2 tane elemanı vardır. Yani bizim bir sürü kümemiz var. Bir sürü dediğimiz n tane kümemiz var. En az elemana sahip kümenin eleman sayısı 2. En çok elemana sahip kümenin eleman sayısı ise 18. 19 elemanlı bir küme yok. 1 elemanlı bir küme yok. 0 elemanlı boş küme yok. Buradan da bunu anladık. Buna göre bu n tane kümenin eleman sayılarının ayrı ayrı toplamı en az 20'dir. Evet, doğrudur. Neden? Kuzen bak şimdi. Burada n tane küme var. Ben diyorum ki bu n 2 olsun. Yani 2 tane küme olsun. Biri bu olsun, biri bu olsun. En az yapmanın için. Çünkü ben bunun kesin doğru olduğunu biliyorum zaten ikinci öncülü. 2 buradan, 18 buradan. Evet, toplamı 20. Ayrı ayrı toplamı. Bu n tane kümenin eleman sayılarının ayrı ayrı toplamı en çok 170. Şimdi biz neyi biliyoruz? Hepsi birbirinden farklı. Burada n tane var. Bunu maksimum seviyeye tutmamız lazım. 2 elemanlı olsun, 3 elemanlı olsun, 4 elemanlı olsun, bla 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 18 elemana kadar gider. Tabi aynı da değilmiş. Şartları sağladı mı? N tane var ve hepsinin eleman sayısı birbirinden farklı. Bu da sağladı kuzen. O zaman 2'den 18'e kadar toplamı bulacağım ben. Ya burada 1 oluverseydi 1'den 18'e kadar olan toplam 18 çarpı 19 bölü 2. Bu da 9 çarpı 19'dan 171. 1 olmadığı için 171 eksi 1'den 170 tane bizim ayrı ayrı toplamlarımız maksimum seviyede olacaktır.
N en çok 18'dir. Aman Allah'ım, fosforu alacaktım. N en çok 18'dir. Şimdi en çok küme sayısının en çok olmasını istiyorum. Bir tane 2 elemanlım var, bir tane de 18. Aralara yine burada dediğim gibi attım. 2, 3, 4 elemanlı 18'e kadar olsun. Böyle dediğimde kaç eleman oluyor? 2 elemanlı var, 3 elemanlı var. 0,7 ucu olan var mı? 18. Burada kaç tane küme oluyor? 18 eksi 2 artı 1'den buluyorum değil mi? Bu da ne yapıyor? 17 tane eleman. Maksimum 17. O zaman burası yanlıştır dedim. Hangileri doğrudur? 1 ve 2 doğrudur. C şıkkımız doğru. Sorularımız için Bilgi Sarmal Yayınları'na da çok teşekkür ediyoruz buradan arkadaşlar. Bize sorularını kullanma izni verdiği için. Geldik. Başka bir soru. Biraz küçültelim. Şöyle yandaki siyahlıklar için özür dilerim. Okuyoruz. Aşağıda Venn şemasında yaşı 25'ten büyük olan insanların kümesi A. Yaşı 50'den küçük olan insanların kümesi B. Cinsiyeti erkek olan insanların kümesi C ile gösterilmiştir. Aşağıda verilen işte bu özellikleri verilen insanlardan hangileri boya ile boyalı bölge ile gösterilen kümenin elemanı? Boyalı bölgeyi görüyorsunuz. Bakın buralar boyalı bölge. Şöyle buralar boyalı bölge. Buradaki eleman ne olacak ona bakalım. Şimdi yaşı 25'ten büyük olan insanlar A kümesinde olacak. Yani bizim bir yaşımız var. Yaş 25'ten büyükse A kümesinin içerisinde. Yaşı 50'den küçükse bu sefer de B kümesi yaşı 50'den küçükse. Erkekse C, o zaman kadınsa C üssü kümesinde. Yani C'nin tümleyeni kümesinde. Yani C'nin dışındakiler kadınlar olacak. 20 yaşında bir erkek nereye girer bir bakalım. 20 yaşında 25'ten büyük mü? Hayır. O zaman A'da değil. B kümesine giriyor mu? 50 yaşından küçük mü? Evet. B kümesine girdi. Erkek mi? Evet. O zaman B ile C'nin kesişimi olacak. B kesişim C'de. B kesişim C nerede? Burası değil mi sayın arkadaşım? Başka renk yapalım. Yeşil yapalım. B kesişim C. Burada boyalı bölgeye girmedi. Gitti. İkinciyi inceleyeceğim. Burayı sileceğim. Burayı sileceğim şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Tamam, sildim. 35 yaşındaki bir kadın. 35 yaşındaysa 25'ten büyük mü? Evet. A'da olacak.
50'den de küçük mü? Evet olacak. Yani hem A'nın hem B'nin elemanı. A kesişim B'nin elemanı. Ama kadın dediği için C'nin elemanı olmayacak. Şimdi A kesişim B'yi kırmızıyla gösterirsek burası. C olmayacaksa şu iki çizgiyi sildim. O zaman evet doğru dedim. Şunu da şöyle şu şekilde gösterelim. Evet doğru o zaman kadın dediği için A kesişim C fark C oldu aslında. Bak bu şekilde de gösterilebilir. 2 de tamam. 25 yaşındaki bir kadın. Yaşı 25. A kümesine giriyor mu? Hayır. 25'ten küçükler A'ya girmiyor. B'ye giriyor mu? Evet, 50'den küçük B kümesinde. C'ye giriyor mu? Hayır. Çünkü kadın demiş. Yani bu insan burada olacak, B kümesinde olacak ama kadın olduğu için şu araları sileceğim. Kadın olduğu için C'ye girmeyecek. Neresi olacak? Şöyle maviyle gösterelim. Buralar olacak. Ama 20 A'nın da elemanı değil. Doğru mu? A'nın da elemanı değil. A'nın elemanı değil. Elemanı değildir. A diyelim. A'yı da sileceğim, yani şuralara girmeyecek. İşte burada olacak. Yani boyalı bölge olmayacak. Boyalı bölge gitti, elendi. O zaman bu da gitti. Yalnız 2 doğru cevabımız olacak ikinci sorumuzda. Üçüncü soru. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5. A kümesinin tüm alt kümelerinin elemanlarının toplamı 240 falan filan. Bu sorudan önce şunu bir hatırlatalım. Arkadaşlar, n elemanlı bir küme. Yani A kümesi, sorudan bağımsız anlatıyorum. N elemanlı bir küme. Bu kümenin bir sürü alt kümesi var değil mi? İşte 7 elemanlıysa 1 elemanlı, 0 elemanlı alt kümesi var. 1 elemanlı, 2 elemanlı, 3'e 7 elemana kadar gider. Kendisi de alt kümesidir. İşte ben bir elemanlı alt kümelerinin sayısını nasıl bulurum? N'in birlisi dediğimde neyi anlıyordum ben kombinasyon olarak? Bir elemanlı, bir elemanlı alt küme sayısı, alt küme sayısı. N'in üçlüsü dediğimde 3 elemanlı alt küme sayısı. Bu n'in üçlüsü kombinasyon işini bir açalım size. Kombinasyon n'in r'lisi dediğimizde yukarıya n faktöriyel yazıyoruz. Aşağıya r faktöriyel, bir de çarpı n eksi r faktöriyel. Bak çok önemli. Ne yaptım? Aşağıya r faktöriyel yazdım. Zaten buraya n faktöriyel, r faktöriyel, bir de birbirinden çıkartıp yazdım. Basit.
Faktöriyel ne demekti? Bir sayıyı 1'e kadar çarp demekti. Sayı 8 mi? 1'e kadar. Geriye doğru çarp. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 faktöriyel gitti. Burada da sadeleştirmeler yapabileceğiz. Çünkü mesela 6 faktöriyel neye eşittir? 6 çarpı 5 faktöriyel. Mesela 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı hop kalıyorum 4 faktöriyel. Mesela 10 faktöriyel 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Bu şekilde kaldığım yere faktöriyel yazarak yazabilirim. Bunu hatırlattıktan sonra arkadaşlar, sorumuza gelelim. Bunları şu şekilde sildim. Sorumuz ne diyor bize? Sorumuz 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı bir kümemiz var. A kümesinin tüm alt kümelerinin elemanlarının toplamı 240'tır. Yahu bir elemanlı alt küme sayısı kaç tane bakalım. Yani 5'in birlisi. 5 tane değil mi? 5 tane. İşte 5'in ikilisi. Bunu da 5 faktöriyel bölü 5'ten 2 çıkarttım. 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel götürdü götürdü. Burası 2 için özellikle şöyle bulabilirsiniz. Bir tane geriye açıp 2'ye bölebilirsiniz. 10 gelecek mesela. Ha mesela 5'in birlisi 5 tane, işte ikilisi 2 elemanlı alt kümesi 10 tane falan filan. Ama biz burada elemanların toplamını istiyoruz. Şimdi mesela 1 kaç tane kümede bulunur diyelim. Kaç tane alt kümede 1 bulunur? Ne yapıyorduk burada? 1'i kapatıyordum. 4 eleman mı? Alt küme sayısı nasıl bulunuyordu? 2 üzeri n'den. N'i 4 aldığımda demek ki 16 tane kümede hiç bir elemanlı iki elemanlı karar 16 tane kümede 1 var. Aynı mantık 16 tane kümede 2 var. Bu şekilde diyebiliriz 5'e kadar. Bunların hepsinin toplamı ya 1'den 5'e kadar olan toplamı bulsam 5 çarpı 6 bölü 2'den 15. Bundan 16 tane var. 16 çarpı 15'ten toplam evet 240 yapacaktır. Birinci sorumuz, birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüzü inceliyoruz. A kümesinin 3 elemanlı tüm alt kümelerinin elemanlarının toplamı 90'dır. 3 elemanlı alt kümelerini. Şimdi şunu düşüneceğiz. Ya A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 1 vardır? Kaç tanesinde 1 vardır diye düşüneceğim. Şurayı sileyim. Ondan sonra burayı yapalım.
3 elemanlı alt kümeleri. Yani ben şöyle bir sıralama yaptığımda biri koydum mesela, 2 tane boşluk. Biri sildim. 4'ün kaçlısını getireceğim buraya. 2 boşluk olduğu için 4'ün ikilisi. 4'ün ikilisi nasıl bulunacak? 4 çarpı 3 bölü 2'den. 6 tane 3 elemanlı alt kümelerin 6 tanesinde 1 bulunuyormuş. 6 tanesinde 2, 6 tanesinde 3. Demek ki 1'den 5'e kadar olan toplam 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 yaptı. Bu 15'ten 6 adet var. 15 çarpı 6'dan evet 90 yaptı. İkinci sorumuzda, ikinci öncülümüzde doğru. Güzel. A kümesinin 4 elemanlı olmayan tüm alt kümelerin elemanlarının toplamı. 4 elemanlı olmayan tüm alt kümelerin. Ya zaten tüm alt kümelerin toplamı 240'tı. Biz 4 elemanlı olanları bulalım. Yani boşluğu yazdım. Birden yine göstereyim. 3 tane boşluk. Biri sildiğimizde 4'ün bu sefer de üçlüsüne baktın. 4'ün üçlüsü özel olarak bir eksiği ise alttaki her zaman üste eşittir. 4. 10'un 9'usu 10'a eşittir mesela. Yani 4. 4 tane kümede 1 var. 4 elemanlı alt kümelerinde. 4 tanesinde 2 var. O zaman şu 15 bulmuştuk ya. 15 çarpı 4'ten 60 geldi. 4 elemanlı olan alt kümelerinin elemanlarının toplamı 60. Olanlar 60. 240'tan 60'ı çıkartırsam olmayanları bulacağım ve 180 cevabına geleceğiz. Üçüncü öncülümde doğru. Edirne şıkkımız doğru cevabımız oldu. Dördüncü soru için biraz küçülttüm şu şekilde. Evet. Soluklanalım. Acaba böyle sesi geliyor mu? Birinci durum, ikinci durum demiş sorumuz. Bir bilgisayar programı birinci durumdaki gibi girilen her sayma sayısının ikinci durumdaki gibi tersten yazılımını bulmaktadır. A, B girdim, B'ye. 7, 7, 39, 93, 39. Tamam. Yasin programı çalıştırmış ve aşağıdaki adımları izlemiştir. En çok iki basamaklı tüm sayma sayıları tek tek programa giriliyor. Yani bir basamaklılarda, iki basamaklılarda sayma sayıları olarak. Yani birden başlıyor giriyor arkadaşlar. A ve P kümeleri oluşturuluyor. A kümesi, B kümesi şimdi anlayacağız neymiş. Girilen ve bulunan sayılar aynı ise A kümesine girilen sayı yazılıyor. Şimdi A kümesi şundan oluşuyormuş arkadaşlar. Mesela 1 girdim 1 çıkar. 2 girdim 2 çıkar. Değil mi? Böyle böyle 9 girdim 9 çıkar. Başka bir de iki basamaklılarda 11 girersem 11 çıkar. 22 girersem 22, 33 girersem 33, 44 girersem 44, 55 girersem 66 girersem 77, 88 değil mi? Bunlar hep aynı gelir. Bu işte A kümesi bu.
Girilen ve bulunan sayıların ikisi de asal sayı ise P kümesine yazılıyormuş o. P kümesini oluşturacağız şimdi de. Şimdi 1 girdim. Bir asal değil ki. Asallara bakacağım. 2 olabilir. 2, 2 diye çıktı. 3, 3 diye çıktı. 4 olmaz. Asallara bakacaksın. 5, 7, 11 değil mi? Şimdi 12 olmaz. Çift zaten tersi asal değil. 13, 13 ve 13 ve 31 ikisi de olur. Çünkü terse çevirdiğimde asal. 14, 15, 16, 17 sıradaki asalım. 17 ters çevirdim 71. Tamam. 19, 91. 91 asal mı? Hayır. 13 çarpı 7. Unutma. 20'lere bakma çünkü ters çevirince çift olacak. Üçlülere bakalım. 31'e baktık zaten. 33, 35, 37 asalları düşünüyorum. 37 terse çevir 73. 39 bunlara bakma. Dörtlülere bakma çünkü ters çevirince çift olur. Beşlilere bakma çünkü ters çevirince 5'e tam bölünür. Değil mi? Altılara bakma, çift olur. Çift asalımız 2'den başka yoktu. 7'lere bakalım. 71 ile 71 ile 17 yazmıştık zaten. 73 ile 37'yi de yazmıştık. 77 asal değil zaten. 79 ve 97 yazılır. Asal çünkü bunlar. 8'lere bakma. Yani 79'dan sonra 8'lere bakma. 91 zaten 9'lar yazıldı. 91 asal değil. 93 asal değil. 94, 95 asal değil. 96 değil. 97 yazıldı. 98 asal değil. 99 asal değil. Burada kapattım. Diyor ki A birleşim P kümesinin eleman sayısı hesaplanıyor. Bulalım. Şimdi birleşimin eleman sayısı nasıl bulunurdu? Bunun eleman sayısını bir 9 buradan 1, 1'den 9'a 18 buranın eleman sayısı. Buraya baktım. 3, 4, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Doğru mu? 13. Bir daha bakalım. Şuradan 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam. 18 ile 13'ü topladım. Ya, aynılar var. Aynıları ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Kesişimin elemanını çıkartacağım. 2 aynı. 3 aynı var burada. 5 aynı. 7 var. 11 var. Başka da yok zaten. 1, 2, 3, 4, 5. 5'i çıkarttım. Burası 8 yaptı. 18, 8, 26. O zaman diyor ki bulunan değerini programa girdiğimde monitörde bulunan sayı kaçtır? 26 girersem bunu monitör 62 olarak tersine çevirecektir. Bu sorumuz da bu şekilde. Evet, 5. sorumuz. 5. sorumuz.
A kümesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. 1'den n'e kadar. A'nın eleman sayısı n'dir. Tamam. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin 45 tanesinde 2 bulunur ancak n bulunmaz. A kümesinin 5 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 1 ve n bulunurken 2 bulunmaz? Şimdi 3 elemanlı alt kümelerinde 2'yi bulunduracaksak 2'yi yazacağım. Geriye 2 tane boşluk kaldı. N bulunmayacakmış. 2 gitti, n gitti. Geriye kaç eleman kaldı? N-2 tane değil mi? 2 tanesini sildim. N-2'den kaç boşluk lazım? 2. Yani n-2'nin ikilisi 45'miş sayın arkadaşım. Şimdi bir kombinasyonda ikiliyi bulmak için şunu yaparız. Yani n'in ikilisini bulmak için sorudan bağımsız n çarpı n-1 bölü 2 olarak kısa yoldan bulabilirsiniz. Yani burada da n-2 çarpı n-3 bölü 2 eşittir 45. 2'yi oraya attım. N-2 çarpı n-3 eşittir 90 yaptı. Yani iki tane bana ardışık sayı söyleyeceksiniz değil mi? Bunlar ardışık ve çarpımları 90 olacak. Aklına geldi kuzen, 10 ve 9 dedin. Büyük olan bu 10, bu da 9. Dolayısıyla n-2 10 sa n 12. Yani bu küme 12 elemanlı. Şimdi geldik soruya. Soru kısmına geldik. Diyor ki A kümesinin 5 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 1 ve n bulunurken 2 bulunmaz? Sorunun cevabını da şurada yapalım şöyle. Ne bulunacakmış? 1 ve n bulunacak. 1 ve 12 bulunacak. 5 elemanlı diyor. Kaç boşluğum kaldı? 3 boşluğum kaldı. Ve 2 de bulunmayacak. 2'yi de sileceğim. Zaten 1 ve n bulundu. 1'i de sildim. 3 tane gitti. O zaman 9 tane eleman kaldı. 3 boşluğum var. Dolduracağım. 9'un üçlüsü. Yukarıya 9 faktöriyel yazdım. Aşağıya bir 3 faktöriyel, bir de 9'dan 3 çıkartıp 6 faktöriyel. Şimdi 9 faktöriyeli biz nasıl aşabiliriz? 9, 8, 7 geriye doğru. Sonra 6 faktöriyelde kaldım ki aşağıdakiyle götürsün. 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeli de 3 çarpı 2 çarpı 1 diye yazıp şuradaki sadeleştirmeyi şununla şu 3, 2 ile bu da 4. 12 çarpı 7'den 84 ifadesini bulmuş oluyorum 5. soru için arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Biz adam gibi sevmeyi becerdik ama adam sanıp sevdiğimiz adam gibi adamlar adam oldukları için mi bu durumdalar? Ceyhan Prensi Adana. <laughs> Kendinize iyi bakın.